Ne haber çocuklar?
Bitik gördüm seni ya.
Ay sormayın. Tanrıverdili Rüyalar toplu gösterimi vardı dün gece. Ben nereden tanıdım bu çocuğu ya? Ya çocuklar bir şey diyeceğim. Yanlış anlamayın ama. Acaba falcıya falan mı gitsem ha?
Aslında hep beraber gitsek hem çok eğlenceli olur hem de mesela bir 100 sayı daha sonra neler yapıyor olacağımızı sorarız.
Ben de borsa diyor sorarım canım. <laughs>
Tamam tamam. Belki benim de biraz neşem yerine gelir. Ay bu çocuk çok tatlı ya.
Aa, ben falcı tanıyorum. Hatta demin bizim evdeydi kadın.
Çağırsak gelir mi?
Ya bırakın şarlatanları ya.
Canım eğlenmek için zaten genelde iyi şeyler söylüyorlar.
Evet evet. Belki de televizyonda hangimiz konuşsun onu da söyler. Ay önce kim baktıracak?
Kişi başı 100 euro.
Ne?
Bizim dergimizin 100. sayısı da bize böyle toplu olarak bakabilir misiniz?
Grup indirimi var mı yani?
Ha. Sizi gidi pintiler sizi. Var kardeş var. Olmaz olur mu? Bu dergide çalışanların hepsine, yani hepinize 200 euroya bakarım.
E süper, hadi o zaman.
Hadi o zaman bakalım. Oh!
Güzel mi?
Oh! Oh! Felaket!
Niye ya o?
Vaziyet berbat.
Niye gelecekte birbirimizden ayrılıyor muyuz?
Hayır, ayrılmak yok. Gene burada hepiniz birlikte çalışıyorsunuz.
Güzel işte.
Ama her şey eskisi gibi değil. Ekonomi berbat. AB hayal olmuş. İnsanlar perişan. Dünya sanki böyle tersine dönmüş.
Çok gamlı baykuş gördüm ben bunu canım.
Peki biz bu durumda hala bu dergiyi mi çıkartıyoruz?
Ben öyle bir şey söylemedim ki. Siz gene burada, bu binada çalışıyorsunuz ama gazeteci olarak değil.
Ne olarak?
Şimdi öğreneceğiz.
Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim.
Aslı, her şeyimi kaybettim. Ama yine de borç harç seni bu düşmüş halinle ziyaretine geliyorum. Hepimiz büyük felaketler yaşadık. Olsun, yine de gülmek lazım. Ne olursun bir kere gülsene. Ha! Vazgeçtim, gülmesen. Öyle dur.
Aa, sana ne be? Manyak.
Aa, parasıyla değil mi kardeşim?
Terbiyesiz, saygısız.
Derdimin dermanı
Buyur Burhan abi.
Bir canım. Niye geldin yine? Niye müşteriyi bırakıp bırakıp buraya koşuyorsun sen?
Ne haber Aslı?
İyi. Burhan abi müşteri çamurluk yapıyor.
Bana abi demeyeceksin, patron diyeceksin. Burası ciddi bir müessese. Eğer ben olmasaydım beş parasız sokaklarda sürünüyor olurdunuz. Ben sana bu çatı altında konsomasyon sanatıyla ilgili bilgi vermeseydim, sen acaba bu yaşında koca kazma dişlerinle ne yapacaktın, nereye varacaktın acaba?
Burhan abi Allah'ıma kitabıma beyime söylerim ha.
Ha.
Bak.
Ha. Niye bu kadar kendini yıpratıyorsun bebişim? Biraz sakin, cool, okey? Zaten bunu niye garsonun yanında konuşuyoruz? Çık lan dışarı. Çık! Ne bu dinliyorsun burada? Çık!
Tamam Burhan abi.
Şöyle yanar dönerli bir meyve hazırla. Böyle portakallı, dişlerinin arasında ışıklar çıkan Cadılar Bayramı'na özgü bir şey olsun. Hadi, boş durma, hadi! Çık! Çık! Çok üzülüyorum bu çocuğa.
Ya üzülüyorsan iyi davran Burhan abi.
Şşt! Hala hislerim var bu çocuğa karşı. Vallahi seni kocana söylerim, koca bıçağıyla cıyır cıyır kesirsin.
Beni tehdit mi ediyorsun Burhan abi? Müşteri beni elledi Burhan Bey.
Vay anasını. Vay anasını ya. Nasıl bir işmiş? Aman Allah'ım ya. Memleket nerelere gidiyor demek ki. Fatoş Hanım, lütfen ama. Burası kimya laboratuvarı mı? Adamın zaten gelme sebebi bu. Beni delirtiyorsunuz.
Ama iş yerinde cinsel tacize uğruyorum Burhan Bey.
Fatoş Hanım, burası pavyon. Adamın buraya gelme nedeni zaten cinsel taciz. Lütfen odamı terk edin. Çünkü asteristim gelecek, onu karşılamam lazım. Lütfen, gononto.
Ay, ay, ay.
Gononto.
Ay, Tanrıverdi'nin sırası geldi canım benim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.